Dördüncü katın balkonundan düşen çocuk hayatını kaybetti. Dördüncü kattaki evlerinin balkonundan zemine düşüp ağır yaralanan Azra Nur Erkan kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Olay Konya'nın Seydişehir ilçesi Alaylar bir Mahallesi Ordinaryus Profesör Doktor Sadi Irmak Caddesi'nde bulunan yedi katlı apartmanda meydana geldi. Binanın dördüncü katındaki dairede oturan Ramazan ve Hatice Erkan çiftinin kızı Azra Nur iddiaya göre balkonda dengesini kaybedince zemine düştü. Ailenin ve çevredekilerin Azra Nur'un düştüğünü fark etmesi üzerine bölgeye sağlık ekibi sevk edildi. Ağır yaralı Azra Nur sağlık görevlilerince ambulansla Seydişehir Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedaviye alınan Azra Nur Erkan doktorların tüm müdahalesine rağmen yaşamını yitirdi.